Her zaman yepyeni kareler, yepyeni fotoğraflar paylaşan Can, Can Yaman muhteşem görüntüsüyle yine herkesin sevgisini kazandı. Can Yaman güzel oyuncu ve İtalya'da da çok güzel sahneleri var arkadaşlar. Güzel oyuncu. Sizler için de en güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Sizler için Can Yaman'ın ve sevgilisi Demet Özdemir'in birbirinden güzel karelerini sizler için sunacağım. Takipte kalırsanız sizler de detaylı bir şekilde çok güzel şekiller görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım kanalımı beğendiniz ve eğer kanalımı beğendinizse abone olmayı ve sonraki videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğendiniz.